Profesör Doktor Feriha Öz koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Ancak adı yüz binlerce koronavirüs hastasını sağlığına kavuşturan Acil Durum Hastanesi'nde yaşamaya devam ediyor. Sancaktepe'deki hastanenin yapımı kırk beş gün sürdü. bin sekiz yataklı hastanede açıldığı yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmiden bu yana koronavirüsle mücadele ediliyor.
Profesör Doktor Feriha Öz Acil Durum Hastanesi'ne hizmete girdiği ilk günden bugüne kadar ayaktan dört yüz bin kişi başvurdu. Bunlardan on dört bin yüz on dokuzu ise yatarak tedavi edildi.
Bir yıl bize çok şey öğretti. Bir virüsle tedavi anlamında kazanımlarımız her geçen gün büyüdü. Artık hangi ilacın daha etkili olduğunu, daha vakit olarak en uygun vaktin neresi olduğunu daha iyi görür ve öğrenir ve bunu uygular hale geldik.
İstanbul'da salgının sağlık sisteminde oluşturduğu yükü göğüsleyen devasa sağlık tesislerinden biri de Kartal Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi. İlk vakanın görüldüğü on bir Mart iki bin yirmiden bu yana hastaneye günde ortalama bin beş yüz hasta koronavirüs şüphesiyle başvurdu.
dört yüz bin kişi biz Covid on dokuz polikliniklerinde muayene ettik hasta olarak. beş yüz elli bin tane de test yapmışız, ee, o günden bugüne bir yıllık süreçte. Yaklaşık olarak otuz beş bin civarında kişiyi de yatırarak tedavi ettik.
Hem Profesör Doktor Feriha Öz hem de Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi'ne son günlerde ayakta ve yatarak tedavi sayılarında artış yaşanıyor. Doktorlarsa İstanbullulara rehavete kapılmayın, önlemlere uyun çağrısını yineliyor.